Merhaba sevgili dostlar. Biliyorsunuz bütçe takvimi devam ediyor. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bakanlıkların sunumuyla milletvekillerinin, siyasi görüşlerini görüşlerine aktarması, sorularını iletmesiyle devam ediyor çalışmalar. Fakat toplum geneline henüz bütçe görüşmeleri yansımadı çünkü Meclis TV, Plan Bütçe Komisyonunda, daha doğrusu komisyonlarda yürütülen çalışmaları e, yayınlamıyor. Dolayısıyla toplum geneline yayılmasa bile e, ilgilenenler bütçe görüşmelerini e, tutanaklardan takip edebiliyor. Tutanakların yanı sıra e, katılan parlamenterlerden aldığımız bilgilerle meclis içinden bilgi kanallarımızla e, komisyon çalışmalarını yakından izliyoruz komisyon çalışmalarını yakından izliyoruz Çünkü e, bütçeden al haberi demek istiyorum ben size toplumun 2021 yılında yaşayacağı e, her türlü meselenin bütçede yeri var bütçede yeri olmayan herhangi bir uygulama gerçekleşmiyor Dolayısıyla toplumsal sorunları çözüm arayacağımız yer bütçe düzenlemesi. Bütçe düzenlemesinde neler yapıldığını bu nedenle takip etmek gerekiyor ve kadın hakları alanında, kadın haklarına yönelik saldırılarla mücadele alanında bütçede neler olup olmadığını görmemiz gerekiyor. Daha genel anlamıyla söylersek 2021 yılı bütçesinden kadının payına düşenli. Ona bakmamız lazım. Kadının payına Hangi oranda bütçe ayrılmış? Bu durum kadınlara yönelik ayrımcılıkla mücadele için son derece önemli. Kadına yönelik ayrımcılıkla mücadele etmek için kadınlara bütçeden eşit pay ayrılması gerekir. Kadınlara bütçeden eşit pay ayrılmadan, ve ayrımcılıkla gerçek anlamda mücadele edilmeden kadına yönelik şiddetle mücadele edilmesi de söz konusu değil. Bu nedenle Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bütçesini özellikle takip ettik. Genel bütçe sunumunu takip etmiştik. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bütçesini 6 Kasım günü özellikle takip ettik. Bakanlık bütçesinde kadının payına ayrılan neler var acaba? Çünkü biliyoruz çok çok yüklü bir bakanlık bu. Üç ayrı bakanlığın işini tek bir bakanlığa yükleyerek yapılan e, kabine düzenlemesi sorunların çözümünü zorlaştırıyor. Sorunların çözümünü, e, bürokratların ve bakanların ilgilenme gücünü, aşan bir düzenleme bu. En başta yapıldığında zaten eleştirmiştik. Şimdi bütçe sunumunda daha net olarak görüyoruz ki aile bakanlığı yaptılar. Kadın bakanlığı değil biliyorsunuz. Ve kadının statüsü genel müdürlüğünü neredeyse çalıştırmıyorlar. Ve çalışma bakanlığı son derece yüklü bakanlıklardan birisi. Sosyal güvenlik kurumları kurumu bunun içinde iş dünyasının sorunları, sendikalarla ilişkiler, ücretler ve tabii ki iş güvenliği, işçi sağlığı pandemide oldukça önemli. Kadın kadına yönelik şiddet, kadın istihdamı aynı şekilde son derece önemli. Hepsi, hepsi ve bir de sosyal hizmetler. Sosyal hizmetler genel müdürlüğü de bu bakanlığın yönetiminde ve dolayısıyla çalışma hayatı, kadının statüsü ve kadın sorunlarının çözümü ve e, toplumda sosyal desteğe ihtiyaç duyan e, kesimlerin ihtiyaç duyduğu hizmeti alabilmesi için yapılan çalışmalar. Hepsi tek bir bakanlığın Zehra Zümrüt Selçuk'un yönetiminde ve biz kadın açısından baktığımızda, ben kadın açısından baktığımda bu iş yoğunluğunun kadın sorunlarını çözmek için yeterli zaman bırakmadığını görebiliyorum. Ha, yeterli zaman bırakmamanın ötesinde niyet nasıl, ona da bakmamız gerekiyor ve bunların haberini bütçeden alıyoruz. Ve bütçeye genel olarak aile çalışma ve sosyal hizmetler bakanlığı bütçesinin e, kadınla ilgili bölümlerine baktığım zaman genel olarak kadınla ilgili bölümlerine baktığım zaman şunu görüyorum: kadının statüsü dahil. Kadına yönelik şiddet dahil pek çok konu sosyal hizmet ve sosyal destek başlıklarıyla ele alınıyor. Bu son derece vahim bir tablo. Yani e, kadın sorunlarını, kadın eşitlik mücadelesinden ilham alınarak e, çözülmesi gereken kadın sorunlarını genel toplumsal sorunlar içerisinde eritmeye, daha az görünür kılmaya yönelik bir tablo. E, tavır, bir politika olduğunu düşünebiliriz bunu. Kadına yönelik şiddetle mücadeleyi psikososyal destek başlığıyla veriyorlar veya e, kadının statüsünün yükseltilmesi konusunu sosyal hizmetler kapsamında ele alıyorlar. Bu vahim durumu bir belirttikten sonra içeriye doğru şöyle geçebiliriz. İçerik olarak Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'un bütçe raporunu 6 Kasım günü sunmasından itibaren baktığımız tablo şöyle. Kadının statüsü ve istihdamı konusunda önemli bir çalışma yok. Önemli bir çalışma yok. Ama şöyle ifadeler var kadının çalışma hayatı ve özel hayatı dengeleyecek politikalar geliştirilmesinden söz ediliyor. Kadının iş hayatı, çalışma yaşamı ve özel hayatını yani ev sorumluluğu demek istiyorlar. Düzenleyecek aile hayatını dengeleyecek politikalar düzenlemek dediğimizde aslında biz hemen şunu anlıyoruz değil mi? Tam zamanlı çalışma değil, Yarı zamanlı işler kadınlara uygun görülüyor. Yarı zamanlı çalışma düzenlemesi de kadının statüsünün, toplumsal statüsünün yükselmesini engelleyen bir şey. Çünkü e, yaşlılıkta yoksulluk vaat ediyor kadına. Çalışma süresince, yarı zamanlı çalışıldığında hem gelir düşük oluyor hem... İş e, iş hayatında konumunun yükselmesi mümkün olamıyor ve ileriki yıllarında düşük gelir çalışırken düşük gelir almış olduğu için yoksul yaşlılık vaat ediliyor kadınlara. Zaten kadın yoksulluğu son derece önemli bir konu ve Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bütçesinde kadın yoksulluğuna tek bir kelime ile dahi atıf yapılmadığını görmek üzücü. Yani ülkede bir yoksulluk sorunu var, evet. Ama bunun katmerlisi kadın yoksulluğu olarak çıkıyor karşımıza. Bunlara dair bütçede herhangi bir düzenleme görmüyoruz. Şiddetle ilgili geniş bilgilendirme var bütçe sunum raporunda özellikle. E, şiddetle mücadele konusunda Geniş bilgilendirmeler var ve burada da ciddi bir sorun gördüm. Özellikle şuna değinmek istiyorum bu programda. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kadına yönelik şiddetle mücadele alanına standartizasyon getirmeye çalışmış. Nasıl bir standartizasyondan söz ediyoruz? Şiddetle mücadele, şiddeti önleme merkezleri de başlıyor ilk başvuru merkezleri olarak. Şiddeti önleme merkezleri kısa adıyla şu dediğimiz kurumlarda hizmet standartlarını belirlemek yoluna gitmiş. Bu iyi bir şey. Bunu belirlemek için tabii ki Adalet ve İçişleri Bakanlıkları da işbirliği yapılarak bir standart modül geliştirilmiş. Risk analizi ve risk yönetimi başlıklarıyla gerçekleştirilen bu e, hizmet sunumu modülü kadına yönelik şiddetin e, değerlendirilmesini il sosyal hizmetler müdürlükleri aracılığıyla kadına yönelik şiddete ilişkin risk analizi yapmak ve ulaşılan analiz sonucunda risk yönetimini gerçekleştirmek hedeflenmiş. Bu güzel bir şey. İçeriği hakkında bilgimiz yok şu anda ama pilot uygulaması gerçekleşmiş durumda. Pilot uygulaması gerçekleşmiş ve 2021 yılı bütçesinde hedef olarak yani eğer başarılırsa 2021 yılı sonunda yurt geneline yayılması öngörülmüş bunda ne var diyeceksiniz. Bu iyi bir şey. Evet bunda bir şey yok ama sorun şurada. Adalet Bakanlığı bir yıl önce bir genelge yayınlamıştı ve bir başka programımda ben size o genelgeden söz etmiştim. Kadına yönelik şiddetle mücadele alanında en önemli tedbir olan önleyici ve koruyucu tedbir kararlarının uygulanmasına ilişkin bir Genelge yayınlamıştı, başsavcılıklara iletilmişti. Bir yıl önce yayınladı ve aşağı yukarı e, üç ay kadar önce e, daha önce yayınlamış olduğu bu genelge yeniden gönderdi başsavcılıklara. O yeniden gönderdiği aşamada bir programda dile getirmiştim. Orada. Kadına yönelik şiddetle mücadele için şiddet başvurusu yapıldığında mağdurun daha önceki şiddet şikayetlerinin kaydı isteniyordu. Kaydı istemekle yetinilmeyip, kaydının istenmesi gerektiği belirtiliyordu genelgede ve kaydının istenmesine yetinilmeyip başsavcılık, savcılık başsavcılıklara gönderilen genelgede e, her şiddet başvurusu için her şiddet başvurusu için. Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın il müdürlüklerinden risk değerlendirme raporu istenmesi gerektiği belirtiliyordu. Bir yıl önce yayınlıyor, üç ay önce yeniden gönderiyor ama Aile Bakanlığı bu risk analiz modülünü henüz ülke çapına yaygınlaştıramamış. Ancak 2021 yılı sonunda hedefliyor. Hedefler tutarsa, öngörüldüğü gibi yurt satına yayılırsa Adalet Bakanlığı'nın bu talebi ancak sonraki yıllarda uygulanabilecek bir talep olacak. Buradaki faciayı görebiliyorsunuz eminim değerli dostlar. Bak Bir bakanlık risk analizi istiyor mutlaka şiddet başvurusunda önleyici ve koruyucu tedbir kararlarını uygulamak için risk analizini gerekli görüyor talep ediyor. Peki bu risk analizinin zaten hazırlanması uzun zaman alan bir şey ama her ilde bunu hazırlama potansiyeli olmadığını biz daha 4 gün önce 6 Kasım günü Aile Bakanı'nın sunumunda bütçe raporunda görüyoruz. Böyle bir vahim tabloyla şiddetle mücadele mümkün değil olsa olsa şiddetle mücadeleyi önlemekten söz edilebilir. Şiddeti değil, mücadeleyi önlemekten söz edilebilir. Böyle vahim bir tablonun yanı sıra bir de mercan seferberliği ifadesi vardı. Bir seferberlik başlatılmış. Aslında bu Tam bir sene önce, yaklaşık bir sene önce 25 Kasım 1919 günü duyurulmuştu topluma Mercan Seferberliği adıyla Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı gerek şiddetle mücadele gerekse kadının statüsünün yükseltilmesi konularında özel çalışmalar yürüteceklerini belirtmişti ve 2019 yılında duyurulan bu seferberlik 2021 yılı bütçesi için gene öngörülen hedefler arasında. 2021 yılı boyunca çalışmaların sürdürülüp 2021 yılı sonunda hedefe ulaşılması planlanıyor. Nedir bu mercan seferberliği dediğimizde? Bir mercan bursundan söz ediyor kız çocuklarının eğitim hayatı için gerek yurt içinde gerekse yurt dışında burs verilebilecek bir fon oluşturulması herhalde orası kesin değil ama fon oluşturulması. Herhalde bir fon oluşturularak bu burs işleri yapılacak diye düşündürüyor açıklama ama net değil. Diğer taraftan mercan seferberliğini tanıtmaya başlarken bakın söyledikleri çok önemli. Kadın ve erkeğin birbirinin rakibi değil, birbirinin refiki olduğu anlayışıyla ifadesini kullanıyor. Kadın eşitlik mücadelesini erkek karşıtlığı olarak gören bir yaklaşımın e, dili kullanılmış durumda. Kadın ve erkeğin birbirinin refiki olması ancak ve ancak ancak ve ancak eşitliğin sağlanmasıyla mümkün olur. Eşitlik sağlanmadan kadın ve erkek birbirinin rakibi değildir refikidir diyerek kadının statüsünün yükselmesi için yükseltilmesi için özel önlemler alınmasını engelleyecek bir politika yazık ki mevcut eşitsizliği derinleştirir. Eşitler arasında ancak denge kurulabilir. Bir dengeden söz ediyorsak bu eşitler arasında mümkündür ve toplumsal statüsü kadının eşitlikten çok uzak her alanda gerek ekonomik gerek sosyal eğitim ve çalışma hayatında karar mekanizmalarında parlamentoyu düşünelim sadece yüzde on parlamentoda kadın varlığı ve parlamentoda yüzde on olmasına rağmen parlamentonun karar mekanizmalarında kadın var mı diye sormamız gerekiyor. Yani karar mekanizmalarında kadının olmadığı bir tabloda Kadın eşitlik mücadelesini aşındıracak, kadın eşitlik mücadelesini sabote edecek, kadın ve erkek birbirine refikidir şeklindeki yaklaşımlar sadece mevcut eril, egemen sistemi tahkim etmeye yarar. Mevcut eşitsiz eril sistemi tahkim etme sonuçlanacak bir mercan seferberliğinden söz ediyorum. Ha ama kağıt üzerinde diyorlar evet e, karar mekanizmalarında kadınların daha e, sayısının artması için, kadın varlığının yükselmesi için çalışacağız diyorlar. Ama en başta hedefi eşitlik olarak koymadığında bunu gerçekleştirmen mümkün değil. Değerli izleyenler, bütçede ayrılan pay konusunda, Bütçe sunumlarında verilen bilgiler, şiddetle mücadeleye ayrılan payın şiddetle mücadeleyi öngörmek, gerçekleştirmek için de yetersiz kaldığını göstermekte ve böylece biz 2021 yılı bütçesinde kadına yönelik düzenlemelerin, hiç de kadına yönelik düzenleme olmayıp en başta söylediğim gibi sosyal destek ve sosyal hizmet anlayışıyla gerçekleştirildiğini yani toplumun dezavantajlı kesimlerine yapılan hizmetlerle kadına yönelik çalışmaların yürütüldüğünü görüyoruz. Bir toplumun yarısının dezavantajlı kesim olarak görülmesi kadar vahim bir başka tablo düşünemiyorum değerli izleyenler. Bugünlük bu konuda bu kadar söylemekte yetineceğim ve sanırım önümüzdeki haftalarda bütçe müzakereleri devam ederken bütçe konuşmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.